Evet, şimdi ne oldu? İlk tur berabere bitti.
Evet.
İkinci turu biz kazandık. Su kahramanları. Üçüncü tura başlıyoruz.
İnşallah üçüncü turda biz kazanacağız. Başlayalım mı?
Ya alacaksınız ya alacaksınız gibi duruyor.
Başka çaremiz yok.
Arkadaşlar biz sakiniz, öndeyiz. Kaybetsek bile en kötü beraber.
Tabii.
Her türlü para cepte. Yani.
Şu an baskı onlarda.
Para para.
O yüzden
O yüzden rahat oynayın. Onlar baskı, onlar da aynı.
Hocam çok sakinlik rehavet getirir. Haberiniz olsun.
İşte belli olmaz. Göreceğiz. Evet hocam, başlayalım ilk soruyla.
Hadi bakalım.
Yine bir doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Filtre verimi, yani debiden bahsediyoruz. Filtre verimi, filtre yüzey alanı ile ters orantılı, akışkanın viskozitesi ile doğru orantılıdır. Doğru mu yanlış mı? Bir daha okuyayım mı?
Evet.
Filtre verimi, filtre yüzey alanı ile ters orantılı, akışkanın viskozitesi ile doğru orantılıdır. Doğru mu yanlış mı?
Bence de.
Şöyle bir kafalar karıştı şimdi.
bence de doğru.
Evet.
Bence de.
Akışkan diyor, viskozite diyor.
Aynen. Filtrenin veriminden bahsediyor.
Filtre diyor. O zaman 3, 2,
Aynı akmel.
2, 1.
1.
Yanlış. Evet. Tam tersi olacaktı.
Evet.
Güzel.
Anlayabiliyorum artık o stratejiyi. Doğru demenize gerek yok.
Yok.
Ben doğru demedim.
Hiç doğru.
Bravo Ümit.
Yok.
D geçmedi ağzım.
Ben fikrimi söyledim, ona doğru dediler.
Tamamdır.
Evet.
Ümit karıştırma benim takımımı.
Harf alayım.
Serpme ekim makinelerinde ekim normu traktör hızına bağlıdır. A doğru, B yanlış.
Bakalım ne diyecekler.
Ekibine söyle, bize değil.
Ya var ya. Var ya.
Vallahi burada tanımış olduk ya.
Aynen.
Var gerçekten.
Öğrencilerimizi gerçekten tanımış olduk yani.
3, 2, 1. Nedir?
Farklı yaptım.
Farklı.
Doğru.
Ben ama
Traktör hızlı giderse az
Alkışlayın kendini.
Serpme ekim arkadaşlar.
serper. Yavaş
Süper süper.
Serpme.
giderse çok serper.
Hocam ben başka bir şey demiştim.
Şimdi diğeri tekerlekten alıyordu hareketini. Bu serpme ekim.
Evet.
Yavaş gidersen çok serpecek demektir.
Tabii.
Öyle. Rehavet bunlara etki olabilir.
Doğru, size anlatıyorum
Hocam bize anlatıyorsunuz yine ama.
Böyle bir şey olabilir. İşte fazla rehavet arkadaşlar.
Anladın mı arkadaşlar?
Bizi şey yaptı,
Hocam bir şey yok.
Ters
doğruladı.
Bildiğimiz şeyi yanlış yaptık.
düşündük. İkimiz de ters düşününce gitti.
Olur olur böyle şeyler.
Siz mifzere gitti
Şey
Olur olur.
aklınız.
yapmayın ya.
Yok, biz aslında biliyorduk öyle olduğunu.
ben de D yapmıştım zaten hocam.
Ya keyfe keder mi yaptınız sanki?
Ne oldu?
Evet, yanlış yanlış.
Ha, yanlış yapmak istiyoruz falan demişler herhalde.
Avans biraz herhalde.
Yine bir doğru yanlış
Sen bizi
Herhalde.
sorusu gelecek.
şaşırtayım derken kendi kafanı mı karıştırdın?
Biz sonlara doğru geçip kazanmayı seviyoruz.
Çaktırma.
Tabii tabii. Evet, yine bir doğru yanlış sorusu geliyor. Tohum, tarımsal üretimde kullanılmak üzere özel olarak seçilmiş, test edilmiş ve sertifikalandırılmış tohumdur. Doğru mu yanlış mı? Tohumun tanımı diyor aslında, değil mi hocam biraz da?
Yani çok net bir soru.
Yani tohumun tanımı bu mu değil mi? Değilse bu neyin tanımı?
Nasıl davranacağımı unuttum artık.
Tohumsa tohum zaten.
Doğru.
Hocam bir kere daha.
Tohum, tarımsal üretimde kullanılmak üzere özel olarak seçilmiş, test edilmiş ve sertifikalandırılmış tohumdur.
Yani
Doğru mu yanlış mı?
Bunu geçen etapta konuştuk hocam. Daha geçen etap.
Yani geçen hafta anlattım bunu.
<laughs>
Gereksiz bir gerginlik yaratılıyor.
Anlattım yani, anlattım.
Doğru.
Evet.
Ona emin değiliz.
Bakalım ne olacak.
Öğrenciler bence linç yiyecekler. Bilemiyorlar.
Ama yani bir önceki etap hocam öğretmeye geçtim, bir önceki etap konuşulmadı mı bu?
Ya da biz yiyeceğiz. Hocalar da bir şey öğretememiş.
Şimdi yani. Sen bunu açıkladın.
Ondan.
Hocam biz çok
İşte o etapta kaldı, anladın mı?
O yüzden.
yazdık. Hala
Bitti.
Tamam.
bekliyoruz ama.
Ya da çok
Evet.
3, 2, 1.
Yine farklı.
farklı.
Çok.
Ama videonun başında
Tabii ki arkadaşlar.
Videonun başında
söylediniz.
Tohumlu.
aynen.
Bak videonun başında söylendi.
Videonun başında söylediniz.
Evet.
Tamam, bizim ortam şu an oldu.
Ne söyledim?
Hocam marketteki şey de tohum
Açıklamadın mı tohumu tohumlu?
Evet.
Mercimek dedin.
olabilir.
Zaten bak diyor ki tohum diyor.
Hocam onu konuştuk.
Nokta nokta
Süper.
Üçüncü sorudan iki fark.
tohumdur diyor. Demek ki tohumluk tanımı
Tohumluk
Ben direkt
aslında bu.
tohum.
Evet.
dedemden düşünmeye yöneldim.
Hocam bize zaten tohum hani sertifika falan tohumlukla arasındaki fark oradan da.
Tabii.
Tohum için çok ciddi diyordum.
Tommy resmi mi diye düşündük.
Yani o sertifikadan baştaki konudan dolayı mesela.
Ay ben gaza geldim gene. Geçen <laughs> şeyde de oldu. Öne geçince bütün soruları okumak istiyorum.
Arkadaşlar hadi ya, bedava bir şeyler yiyip içeceğiz ya. Bak inan çok keyifli o.
Ben sushi denemek istiyorum. Bana ısmarlar mısın?
Havalı ekim makinelerinde tohum akışını hangi bileşen kontrol eder?
Kontrol eder.
A. Dişli çarklar, B. Püskürtme nozulları, C. Vakum veya hava basıncı, D. Kayış kasnak sistemi.
Evet.
Kek soruymuş bu.
Bu mu?
Aynen hocam. Aslında bütün sorular işte öyle de bir anda soruyoruz.
Ha,
O
Bu mu?
bu iki şık olur.
yüzden herhalde hani anlık akıllarına gelmiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Bence o.
3, 2, 1.
2, 1.
Herkes yazdığını düşündüğüm için söyledim. Evet yani çok belli.
Evet.
Evet şu an buyurun.
Buyuralım bakalım.
Haydi bakalım.
Ürün işleme gelsin yok.
Evet. Yine bir doğru yanlış sorusu. Oluklu makaralarda oluk adedi arttıkça sıra üzeri dağılım düzgünleşir ancak iri tohumların zedelenme olasılığı yüksektir. Doğru mu yanlış mı? Bir daha okuyayım mı?
Evet.
Oluklu makaralarda <laughs> oluk adedi arttıkça sıra üzeri dağılım düzgünleşir ancak iri tohumların zedelenme olasılığı yüksektir. Doğru mu yanlış mı?
Bence de.
Dın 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 dın.
Yaz.
Dın tırın
Evet. Hadi artık yeter bence.
Tamam artık yaz.
tırın tırın. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Aa hocam ya bu nedir ya? Doğru tabii ki arkadaşlar.
Oluk sayısı
Zedelenme oranı artar mıydı?
Evet.
arttıkça demek çok oluk var.
Aha.
Doğru
Evet.
Dolayısıyla
işte.
Ne olacak?
Dedim ya zedelenme oranı artar.
daha bir iyi akış sağlayacak.
Evet.
Ama bu sefer de iri tohumlar
Evet, evet, evet.
Biz soruyu şey yaptık.
zedelenmesi yüksek. Doğru bir tanım yani.
Yanlış.
Bu.
Şuradan bir tür oluklu makaraya bakabilir miyim?
Hayır dedim ya olukları üst üste daha sık çıkar. Çünkü üst üste
Evet.
Hocam açıkçası biz risk almak istemedik.
düşecekler.
Onlar ne yapıyorsa onu yapalım diye düşündük.
Ama onlar önde.
Açıklamayı istemedim.
Ben açıkladım ama
Hocam biz
Ya
onlar onu destekliyorum sandılar.
Problem yok hocam.
evet.
Çok soru var.
De yani
hocam.
Bunlar yanlış yazdılar. Ben açıkladım sebebini ama değiştirmeden döndürdüm.
Arkadaşlar hepinizin ana dili Türkçe değil mi?
Sorduğum soruya baksana.
Yani.
Bunu nasıl yapacağız şimdi?
Aa.
Açıklama yazın o zaman. Cevap şık yok.
Tamam.
Açıklı kompozisyon yazacaksınız.
Açıklama yazılacak demişim.
Ha, kaldı.
Hareketini tekerlekten alan ekici düzenler için Tarla dönüşlerinde gereksiz tohum tüketimi nasıl engellenir?
Tamam.
Bunu yazacaksınız ama.
Hareketini, cümle başı.
Tekerlekten.
Hareketini tekerlekten alan ekici düzenler için tarla dönüşlerinde gereksiz tohum tüketimi nasıl engellenir?
Bu mu?
Evet.
Bir trik vardı orada.
Hocam bir şık değil hani açıklama.
Şık değil yani, orada bir onun mantığını
Şık yok, açıklama.
Tamam.
açıklayın oraya. Kısaca bir yazın.
Hocam bu soru <laughs>
Tarımalı yapıda ekiyor.
Ne?
neden böyle?
Ne bileyim, bu son soruydu hazırlarken.
Hayır, sıra ekiyor.
Beynim yanmış.
Yeter be dedim.
<laughs> Dedim açıklama yapsınlar.
<laughs> Kuzenim yazmış.
Makine kaldırılır.
Bir de şey yok. Şıkları yazacağım bir şey yok. Yani o
Ha, evet evet.
O doğru zaten.
Aynen.
mekanizmayı bilmeleri lazım.
Bunu hatırlıyorum ama inşallah doğrudur.
Videolarda anlattık. Derslerde kesin anlatılmıştır.
Hocam artık cevabı verelim bence.
Derste anlatılmıştır canım. Bence de ya. Cevap verilsin artık. Nedir bu 2 saat?
Yok hocam, dönüşe bakın. Tarlanın dışına dönüşmek.
Oo hocam ya.
Arkadaşlar bak baskı yiyoruz. Biz yaptık. Arkadaşlar hala zaman
Tam söylediğim gibi
Yapamadı
kullanıyorlar diyorlar.
bir şey yaz.
diyorlar. Bakın görüyor musunuz?
Yapmışım.
Hiç sallamıyorlar ve devam ediyorlar.
Söylediğim gibi bir şey yaz.
Siz de böyle olun.
Söylediğim gibi bir şey yaz.
Söylediğim gibi bir şey unutturdun bana ama.
Biraz da bizim de şansımız olsun hocam.
O zaman gösterin bakalım arkadaşlar.
Evet.
Haydi bakalım.
Yazmadık ki.
Biz yapmadık şu an.
Aa!
Boş mu?
Ebu benim çocuklar gösterdi.
Ne yazdın?
Evet görmedim. Gösterme.
Hocam gördüler ki zaten gösterdi.
Gösterdiler ama ya öyle şey olur mu? Ayrıca bir şeyler yazılı orada.
Ama açıklama hocam, soru
Soru yazılı.
Soruyu yazdık.
yazılı.
Ha, siz cevap yazmadınız mı?
Açıklama. Hayır.
Evet, hayır, onu tartışıyorduk.
Onu dedik ya hocam,
Tamam,
Oo hocam bu ne
tartışıyorlar.
biz de düşünelim
ya şimdi böyle iş
Hocam bir saatte ama
madem.
olur mu?
gördüler bu arada. Eylül
Ben görmedim.
Evet bence de görüldü
Şu an ben
gösterdi ama.
yani.
bilmiyorum zaten.
Hayır Aydan
Ama hocam
Aydan
Beyza gördü.
Ben gördüm ama okumadım.
kalıyor. Bak gördü çocuk.
Ay gör.
Hocam olmaz.
hocam hocam bence bize sayılsın bu ya.
Olmaz böyle şey olmaz.
Gördüm.
Ama saymadınız bile 3 2 1 diye.
Şu an çok çok baskı altındayım. Ne
Hayır
Hayır sayıldı
yapacağım bilemedim.
gösterelim dedi, ben de
canım sayıldı.
O zaman Aydan
çevirdim.
Gösterimler.
konuşmasın, ikisi cevap versin.
Tamam hocam, biz şey veriyoruz arkadaşlara.
Ben zaten konuyu bilmiyorum.
Güzel devam edin. Biraz daha kavga.
Hayır ya öyle şey.
Kaos.
<laughs> Ama şimdi görüldü ya.
Nasıl yapacağız ki?
Evet
Evet hocam bayağı.
Aydan gördün mü görmedin mi?
Aydan gör.
Gördüm.
gördüm
Hocam Allah
Gördüm ama
dedi.
aşkına.
okumadım. Yalan söylemeyeyim.
Hocam.
Ama gördüm okumadım olur mu ya?
Hocam gördüm ama okumadım.
Zaten bir kelime bir şey
<laughs> Nasıl bir şey?
Yani
yazmışlar.
Bakmadım çünkü yani
ne olduğunu şey mi yani?
Ben de soruyu bilmiyorum.
bakmak için baktım, görmek için
Ümit'e bırakalım o
Hocam.
bakmadım.
zaman.
Ya biliyor musun sorunun cevabını şu an?
Yok.
Hocam bence yine
Bilmiyorum diyor.
Hocam boş
iptal.
Hocam biz zaten kararsız
Hocam
Hayır canım
yani zaten
kaldık.
olmaz böyle.
öyle şey
bilmiyorlar
İkisi karar
olur mu?
ki.
versinler bence.
Hocam Eylül bayağı çevirdi çünkü.
Tarafsız
Eylül
O zaman
tarafsız.
Aynen.
bayağı çevirdi.
Ben de soruyu bilmiyorum.
çevirmeseymiş.
Ama
Bilmiyorlar
Oo hocam
kaldırın dedi
zaten.
soruyu yaz.
yavrucuğum.
Şimdi soruyu iptal mi edeceğiz?
Gösterin dedi.
Hayır
Hocam
Hayır.
hocam.
Tamam
yazdık biz.
Ama siz kaldırın dediniz.
bir göster bakalım.
Doğru.
Hocam doğru.
Ama hocam bence bu da yetersiz bir cevap.
Yanlış.
Hocam böyle bir şey.
Yanlış.
Nasıl yani?
Bak şöyle yapalım o zaman.
Ve Aydan'ın da söylediği buydu zaten.
Şimdi Aydan gördü.
Evet.
Bunlar bir şeyler yazdı.
Yok, soru iptal.
Onlar yazmadı. Evet o zaman iptal edeceğiz.
Hocam olmaz ama böyle ya.
Doğru olsaydı
Aydan söyledi bu arada böyle bir şey.
Doğrusu ne peki?
Aynısını söyledim bu arada.
arkadaşlar soru hiç anlamamışsınız ki.
O zaman soru iptal ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hocam o zaman 3, 2, 1 diye sayın, biz odaklandık
Evet.
Saydım.
Saydı
birbirimize.
Söyle, kaldırın dendi.
zaten. Evet.
Siz orada
Hareketini tekerlekten alan ekici düzenler. Tarla dönüşü ne demek? Gittim tarlanın sonuna.
Sıra sonu bitti.
Tekrar dönüp sıraya gireceğim ya. O sıra tohumları saçmaya devam mı edeceğim?
Evet.
Hayır,
Değil
Bunun için
kapatacağız.
mi?
ekipmanı kaldıracaksın.
Markör ayarı ne alaka markör ayarı? Markör ayarı iki sıra arası mesafe ayarlıyordu.
arasında.
Sadece içeride
Ben
Ben
yapacak.
döndükten sonra tam bitti ya. O ekici düzenlere gelen dişli çarkı operatör çekiyor oradan.
Evet, ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Hareketi kesiyor, dönüyor, tekrar dişli çark devreye giriyor, dönmeye devam ediyor.
Bak şimdi Ümit.
Tamam.
O zaman soru iptal mi hocam?
Soru
Soru iptal.
Soru iptal diyoruz.
iptal.
Bu gitti.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Biz şey yazsaydık buraya, tarla dönüşünde ekipman kaldırılır yazsaydık doğru muydu?
Evet olabilir, evet.
Olurdu.
Tamam.
Her türlü bir şey yazacaktık hocam ya Aydan'dan ya Ümit'ten.
Aydan bizle aynı düşünmüş.
İşte ama yazmadınız.
Ne, ben doğru düşünmüşüm aslında.
Senin doğruymuş ama işte yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Soru iptal.
Maalesef şu an kim önde?
Hocam
İki biz öndeyiz.
O iki farkla.
İki farkla.
Evet.
Hmm.
Güzel.
Böyle de planlanmış gibi oluyor ama değil ya.
Evet, ürün işlemeden geliyor. Gene ilk hafta konuşmuştuk bunu. Aşağıdakilerden hangisi stabilizasyonun sağlanması amacıyla savaşılacak unsurlardan değildir?
Tamam.
A. Mikrobik, B. Enzimatik, C. Kimyasal, D. Fiziksel. İnanılmaz basit bir soru. Çünkü bunun üstüne bastık.
Prizmatik var mı cevaplarda?
Bence de.
Bir daha dinleyebilir miyiz?
Kübik de var.
Bir daha dinleyebilir
Soruyor mu? Aşağıdakilerden hangisi stabilizasyonun sağlanması amacıyla savaşılacak unsurlardan değildir? A. Mikrobik, B. Enzimatik, C. Kimyasal, D. Fiziksel.
Vallahi güzel soru.
Unsur değil.
Güzel soru. Ama bakalım ne olacak?
Detaylı
İlk hafta
İlk bunu düşündüm.
Öyle düşününce gidiyor.
Tamam, düşünmeyeyim o zaman.
Valla bana da o geldi.
Bir şey daha düşününce gidiyor.
Düşünmesini engelledik.
Benim detaylı düşünmemi engelliler.
3, 2, 1.
Ne?
Aynen.
Evet, fiziksel.
Tamam. <laughs> Basic düşün.
Bak, hadi.
Basic
Allah anlattığım bir şey için bu kadar mutlu olacağım hiç aklıma gelmedi.
O bir fikir hep yanlışı sürüklüyor.
Evet.
Evet, basit düşünün, basit.
Aynen arkadaşlar, o yüzden zaten böyle yaptık. Çünkü birçok konuyu görmediniz zaten. Daha bizde bile olmadı. O yüzden.
O sorunun güzelliğine bak. Tam kek soru.
Hı.
Ürünler içerisinde bulunan %80-95 arasındaki nemin 8-12 düzeyine düşürülerek uzun süre dayanımının sağlanması işlemine ne ad verilir?
Evet.
A. Kurutma, B. Pastörizasyon, C. Soğutma, D. Depolama.
Yazmıyor artık hocam.
<laughs> Kalem yazmıyor.
Diğer kalemi geçin şuradan alın. Ha, sende de var Hatice.
Var, var.
Tuğrul böyle çok net bir hareket yaptı.
Evet, o imzasını attı.
İmza atar gibi böyle.
<laughs> Evet bakalım.
Çok basit bir soru.
Bizimkiler düşünüyorlar yani.
Evet.
Hayır, eminim.
Bizimkiler düşünüyor arkadaşlar.
Düşünüp yanlışı bulmayı.
Tartışıyorlar.
Çok düşününce yanlış çıkıyor.
Tamam mıdır?
Evet var ya öyle oluyor.
2, 1.
Tavsiyemdir.
A şıkkı arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Tavsiyemdir, düşünmeyin.
Biz yine bir manipülasyon denedik de hocam. Yemediler.
He, pardon, taktikleri varmış.
Yeni bir manipülasyon taktiği.
Evet.
Evet, buyurun hocam.
Geliyoruz. Bakalım.
Geliyor geliyor. İki fark var.
İki fark var.
Kapanır mı? Hiç belli olmaz.
Kapatacak.
Kapanmaz, kapanmaz.
Bilerek.
Hiç belli olmaz.
Yanlış yapar.
Doğru cevapları söyleyerek.
Hocam kapanmaz ya.
Bunu da söylemekten yoruldum. Geçen hafta işlediğimiz bir konu arkadaşlar.
Hocam, Son haftadan demeyin.
Boşluğa ne gelecek?
Vantilatörse ben bilmiyorum.
Şimdi boşluğa ne gelecek? Pnömatiklerle alakalı bir şey zaten. Yığın halindeki materyalin ağırlığı, materyal içinden geçen havanın basınç düşmesi değerine denk olduğunda nokta nokta hızı elde edilir. A. Gevşeme, B. Yüzme, D. Düşme, D. Uçma. <laughs>
Hocam soruyu bir kere daha.
Yığın halindeki materyalin ağırlığı, materyal içinden geçen havanın basınç düşmesi değerine denk olduğunda nokta nokta hızı elde edilir.
Tamam.
Bakın bunu geçen hafta konuştuk.
Tamam.
İki hız konuştuk zaten. A. Gevşeme, B. Yüzme, C. Düşme, D. Uçma.
Hangi iki hızı konuşmuştunuz hocam?
Ümit sence ben o kadar...
Biri sizin biri bizim cevabımız olacak bence.
Hocam %2 joker olabilir.
Uçma. Uçma şıkkını
Bence bu.
Bence çok böyle bir soru doğru cevap
ben beğendim yani, bilmiyorum da. Ben onu işaretlerdim.
Yani daha nasıl
Allah.
iki şık olur.
ben? <laughs> Hani yani.
Ben komik olsun diye onu yazardım.
Bence bu.
Uçma.
Var mı başka bir seçenek?
Atlama hızı.
<laughs> Yazardım yani.
Ben bunu duydum.
Pas.
Ama o ikisinden biri mi ondan emin değilim.
Bence direkt yazın pas
Bunu
Bence
geçelim.
duydum ben.
bu.
Bak şimdi yığın, materyal yığınından bahsediyoruz.
Tamam hocam, anlatma artık soruyu.
Hepsini anlatıyorum.
Hocam konu anlatımı.
Bu.
Materyal yığını.
Evet, bunun içinden hava geçmeye çalışıyorum.
Yazalım yazalım.
Evet.
Basınç düşüşüne denk.
3, 2,
Bir.
1.
Hadi bakalım.
1.
Bakayım.
Farklı yapmışız.
Hızlı düşünmek de önemli.
Bize mi doğru hocam?
Evet, sizinkisi doğru. Gevşeme demek.
Bak Sıla işte böyle kazanacağız.
Yüzmüyor arkadaşlar.
Bilerek.
Yığın içinden geçmeye çalışıyor ama ne yapacak? Bunu gevşetmeye çalışıyor.
Bravo Ümit. Bravo Sıla. Bravo Aydan.
İnanın
Of, Ümit ders almıyor bir de ya. Tüh, Allah kahretsin.
Allah Allah. Soruya bak. Tarımsal ürünlerin tüketim ömrünün uzatılması amacıyla aşağıdaki yöntemlerden hangisi uygulanır? A. Kimyasal koruyucular kullanma. B. Ultraviyole ışınlardan yararlanma. C. Oksijensiz ortamda depolama. D. Hepsi.
Uğraşma.
Bunlar böyle artistik hareketler yapıyor yapıyor. Ondan sonra ben böyle kalıyorum.
Hepsi yanlış.
Bunlar böyle yaptılar.
Yazıyor, çiziyor.
Ama ben bunu düşünüyorum.
Sizinkilerin şey böyle var değil mi? Bir tane sinüs kosinüs milletin kafasından biliyor. Onlardan falan koymak lazım sizin ekibe.
O hangisi?
Bir tane öğrenci vardı. İsmini vermeyeceğim de. Sınavda böyle tamam mı? Yazıyor, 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 yazıyor.
Sıfır.
Böyle düşünüyor, yazıyor. Bir kağıt okuyorsun 15.
Hayır, o var.
<laughs> Hocam ama hepsini dolu.
Diyorsun ki herhalde neler yazdı.
Hocam hepsini dolu verdim ama ya.
Hocam dolu gösterme çabası.
Soruyu tekrar bir alabilir miyiz hocam?
Bakıyorsun 15 yani. Eyvah.
Hangisi yanlıştır mıydı?
Tarımsal ürünlerin tüketim ömrünün uzatılması amacıyla hangi yöntemler uygulanır?
Hı hı. Uygulanır.
Ben hangisi yanlıştır diye
Değil. Ben de yanlış dedim.
Aşağıdakilerden hangisi uygulanır diyor.
Arkadaşlar.
A. Kimyasal koruyucular kullanma. B. Ultraviyole ışınlara yararlanma. C. Oksijensiz ortamda depolama. D. Hepsi.
Ya beni dinleyin bence.
Tamam.
Risk alın.
Dinle.
Nazmi hocama güvenerekten <laughs> yapayım.
Hangisi?
Evet.
Tamam mı?
Ben ne dedi?
E tamam Aydan ne dedi?
Yok yok.
Hayır, Nazmi hocama
Sen bunu demedin mi?
Hayır.
güvenerek ben
Bunu dedi.
Yok ama bu dedi.
yapayım bakayım dedim.
Tamam olsun.
Evet hocam.
3, 2, 1.
Sen.
Evet aynen.
Evet.
Yani korktum ya yanlış yapacaksınız diye.
Evet.
Ben de gerçekten.
Hocam bu Kahoot alışkanlığı zaten. Hepsi varsa.
Biraz ortam gelişsin hocam.
Yok öyle yanlış olduğu da çıktı.
Öyle olmuyor ama.
Yanlış olduğu da çıktı.
Evet.
Hepsi
Öyle oldu evet.
Geçen videoda öyle olmadı yani.
olduğu olmadığı da oldu.
Neyse bakalım. Bir fark var arada. Geldi ekim makinesi. Evet, tohum deposundan makaralara akan tohumlar bir kapakçık açıklığından geçerek tohum borularına verilir. Bunun adı nedir? A. Oluklu makara, B. Taban klepesi, C. Tohum borusu, D. Tohum deposu. Okuyayım mı tekrar?
Gördü ki bak Ümit bakıyor ya.
Hocam buradan ne görebilirim ki acaba?
Ümit bakıyor zaten. Direkt size bakıyor arkadaşlar.
Hayır ama el işaretini takip ederek harfler
Yani harfler var ya.
E tamam, sen de el yazısıyla adını
var ya.
Hocam hiç sanmıyorum biz de
yaz. <laughs> Biliyorsun ki
Ben direkt yaptım bu
görelim bunu.
Sana TARMAKBİS kartı gösteriyorum.
doğrudur.
Şıkları tekrar duyup söyleyeceğim.
İki kart alalım çıkar.
Hocam şıkları bir daha alabilir miyiz?
A. Oluklu makara. B. Taban klepesi. C. Tohum borusu. D. Tohum deposu.
Ona göre yazın arkadaşlar, bak bizimkiler hiç göstermiyor.
Yazdılar zaten çocuklar, yazdılar ya. Sıkıntı yok.
Yani
Tamam.
Bence de bu değil mi?
3
Yazdılar yazdılar.
ben videosundaydım, ya bu ya bu.
3
2, 1.
Tamam hocam.
2 1.
Tamam mı?
Yapacak bir şey yok.
Farklı.
Eyvah.
Evet.
Klepe değil mi?
Ay.
Tamam, doğruymuş.
Klepe.
Evet, klepe.
Oh, yine ikiye çıktı fark.
İyi, iyi ki yapmadım.
Ya.
Ben karşıda şaşırtmaya sanıyorsun.
Neyse.
Şey yaptım, öyle sandım.
Beraberlik olacak o zaman. Ne yapalım?
Evet. Ne beraberliği ya?
O zaten şey de tüh gitti falan.
Dur bakalım.
Ben buraya böyle A yazdım, şey diyor,
Gerçi evet genelde.
Taneli ürünlerin
tüh gitti.
Evet, dinleyin.
pnömatik iletim için hava hızının yüzdürme hızından büyük olması gerekir. A doğru, B yanlış.
Geçen hafta anlattık.
Ne geçen hafta mı? Sen bütün dersi bitirmişsin.
Evet hocam. Bence o.
Evet.
Tamam.
3, 2, 1.
Farklı yine.
Farklı.
Evet, doğru tabii ki.
O 3 fark oldu.
Yüzdürme hızından büyük olsun ki
3 oldu.
Şu an patladık.
aksın.
3 oldu değil mi hocam?
Konuş, konuş.
Aksın.
Evet.
Yoksa yüzer böyle.
Yoksa ne
Akmaz ki.
Nasıl kapatacağım
yapacak?
Hocam fark 3 mü oldu, ben
sanki?
Bir dakika bana bırakın.
yanlış mı?
Sen doğrusun.
Arkadaşlar fark.
Ne demek
Allah.
Saldık mı yanlış?
sana bırak, ne yapabilirsin ki?
Hocam bir genel skor tablosuna bakabilir miyiz?
Karıştırdım bir yerde de.
Genel skor tablosu 3 fark var.
3 fark var, ben söylüyorum onu.
Şöyle göstereyim.
3 fark.
Tamam.
Bir sarı kart da benden.
2, 4, 6.
Neden olduğunu ben biliyorum çünkü biz aşağıda yazıyoruz, okuyamıyorlar, o yüzden yapamıyorlar hocam.
İşte bu. Aynen
Yani diğer turda öyle
8 soru var abi.
olur zaten.
kazandık yani.
Evet.
Evet.
Vay be.
İzliyor. Bir de şey yapıyor böyle, sen bana bırak yapıyor.
Hocam
Hocam ekstra bir soru yok değil mi?
Sıla'ya sen bana bırak yapıyor.
yapı belli oldu hocam.
Sadece bunlar
Avarajda bir şey var mı hocam?
Yapı var.
Geçen bölüm bunu çektiğimizde böyle bir önerim vardı. <laughs> Evet.
Aşağıda yazmaya devam.
Yok, dostluk kazanacak gibi duruyor.
Soruyu okuyorum arkadaşlar. Tohum miktarını ölçen ve gerekli miktarda tohumun toprağa iletilmesini sağlayan aktif eleman nedir? A. Kapatıcı. B. Ekici düzenler. C. Tohum borusu. D. Çizi açıcı.
Hmm.
Bence kolay bir soru hocam. Net. Bir daha okuyayım mı? İstiyor musunuz?
Evet.
Tohum miktarını ölçen ve gerekli miktarda tohumun toprağa iletilmesini sağlayan aktif eleman hangisidir?
Kapatacağım.
A. Kapatıcı. B. Ekici düzenler. C. Tohum borusu. D. Çizi açıcı.
Aynı mı düşünüyorsun?
Evet.
var. Yani
Bence de bu sefer.
Çok basit bir soru bence. Tamam mıyız?
Hı hı.
Gösterelim. Evet.
Evet. Bravo.
Alkış.
olmadı yani.
Ama sizin yanlış bilmeniz gerekiyordu.
Evet.
<laughs> Niye yanlış yani?
Tüh.
Bakalım bakalım.
Bu soruda şanslar yok.
Çiftlikte 4 saatimizi harcadık uygulama sınavı için. Yer mi Anadolu çocuğu?
Oo, soru uzunmuş. Serpme ekim makinelerinde tohumların fırlatılma uzaklığı nelere bağlıdır? Disklerin çevre hızına, disklerin yerden yüksekliğine, disklerin yere göre konumuna, D hepsi.
Ah.
Aa, şoka girdim.
Hocam.
Şıkları tekrar alabilir miyiz?
Disklerin çevre hızına, disklerin yerden yüksekliğine, disklerin yere göre konumuna ve hepsi.
Onunla çok alakası yok.
3, 2, 1, kamera D. Evet.
Kavun devam edelim.
Aynı zamanda kanatçıkların durumuna, tohum ya da gübrenin çeşidine ve yapısına, tarla yüzeyine ve rüzgar durumuna göre de değişiyor demiştik.
Muhammed abi ayarlamıştı değil mi onu? <laughs>
Hocam hemen buraya Muhammed abinin kesiti geliyor.
Evet, Muhammed abi ayarladı onu bizim gözümüzün önünde.
Muhammed abin şey yapar orada. Ayarlar kendini.
Sağ ol abi.
Evet.
Kötü gidiş.
Yine bir doğru yanlış sorusu. Presten alınan ham meyve suyundaki bulanıklığın durultma ve filtrasyon ile giderilerek elde edildiği meyve suyuna berrak tip, meyvenin suda çözülmeyen katı parçacıklarını da içeren ve bulanıklığı sabitleştirilmiş olan meyve suyuna ise nektar tip meyve suyu adı verilmektedir. Doğru mu yanlış mı? Yani inanılmaz basit bir soru. Bu işlenmedi diye
3, 2, 1.
Üçte döndürdük.
Yanlış oldu bu iş.
Evet, son 4 sorum, 5 sorum ne kaldı arkadaşlar?
Aynen, 4-5 soru kaldı.
Hayır gitmedi.
Hayır, hayır gitmez.
Nasıl üçünü de yanlış bilsinler?
Belki beraber olur.
Ellerini göster bakayım, terledi mi? <laughs>
Valsli değirmenler esas olarak birbirine zıt yönde dönen iki plakadan oluşur. Plakalar arasından geçilen materyal sıkıştırma ve ovalama ile parçalanır. A doğru, B yanlış.
Burada söylenen ifadeye dikkat etmeniz gerekiyor.
Tekrar alabilir miyiz hocam?
Valsli değirmenler esas olarak birbirine zıt yönde dönen iki plakadan oluşur.
Evet, o zaman.
Plakalar arasından geçirilen materyal sıkıştırma ve ovalama ile parçalanır. A doğru, B yanlış.
Tamam. Biz yazdık hocam. Alabilir miyiz?
Sıkıştırma.
Sürekli bakırız.
3, 2, 1.
2, 1.
Fark.
Farklı.
Tabii ki de yanlış.
Yanlış.
Valsli değirmenlerde plakanın ne işi var? Siz başka yerden ovalama movalama bir şeyler
Evet hocam.
Evet, biz başka yerden.
duydunuz ama alakası yoktu.
Ne oldu? İki mi kaldı fark?
4 fark oldu.
4 oldu.
Çok
Onlara mı doğru?
Evet.
düşünmeyin bence. Yani tadını çıkarın.
Zaten 4 soru var.
İnanmıyorum.
<laughs> Bence eğlenmeye bakın yani. Yenildik.
Biz aşağıya alınca büyü çözüldü.
Ama sonuç beraber olacak.
Hocam.
Hocam gerçekten aşağıya alınca
Aşağıya
Tahtayı aşağıya alınca büyü
çözdüm.
alınca
Hocam yapı bozuldu.
çözüldü.
Aa, elini öyle yaptı. O da elini öyle yaptı.
Hemen büyütüyorum.
Asıl yapıyı göstermiş oldu hocam.
Hocam yapı burada.
Vay be.
Yani soruları evet.
Hakikaten kopya çektiniz ha.
Hayır ya.
Yok hocam, hayır bizim.
Hocam bakın 4 farklı
Hocam öbürleri için bir şey söyleyemem ama şuradaki
Hocam biz hocam.
Kızlar değil ama Ümit.
arkadaş sürekli bizi izleyip sonra pısır pısır eğildi.
Ümit ben de çok şey yani hiç böyle kafamda koyduğum Ümit yok şu an.
Aslında hocam tam senlik herif.
bambaşka bir ümit var.
Bak ekiplerde tam senlik herif.
Hocam kopya çekecek olsaydım size bakmam daha mantıklı değil miydi? Ben arkadaşlara
Hocaya
Hayır değil.
baskı
bakmaya cesaret
Şuradan nasıl
kurmaya çalıştım.
edemezsin çünkü bu konuda çok katıyım dedi.
göreceksin Ümit'ciğim?
Evet.
Hocam açıkçası bazı sorular dikkat çekiyordu.
Ama nasıl okuyacaksın hepsini katlı?
Tamam işte yani o yüzden arkadaşlara baskı kurmak istemiştim.
Tamam Ümit, yeniliyoruz, boş ver. Çok şey yapma.
Tamam hocam.
Ay, bu soru sana gelir diye düşünmüştüm ama neyse.
Açıklama yapmayın.
Bu soruyu okuyorum yani. Biz yani ama okuyayım.
Olur. Olur.
Deaerasyon nedir?
Ne? <laughs> Ne?
C.
Bu soru sana çıkar dedim.
Deaerasyon.
C değil yani, ne bileyim ben, bir şeyler değil.
Deaerasyon nedir? A. Meyve suyundaki kaba parçacıkların ayrılması işlemidir. B. Meyve eti parçacıkları arasındaki havanın uzaklaştırılması amacıyla uygulanan işlemdir. D. Konsantre edilecek meyve suyundaki enzimlerin inaktivite edilmesi ve mikroorganizmaların öldürülmesi işlemidir. D. Meyve suyunun ısıtılması sonucu buharlaşma yoluyla yoğunlaştırılması işlemidir. Bunu aslında bilgi verelim diye yaptım. Yani hepsinin tanımı birbirinden farklı.
Atın var.
Zaten sallıyorsunuz.
Ama şıkkı alabilir miyim tekrardan?
Evet.
Ama hocam biz yani
Ya zaten kaybettiniz yani.
Mantıklı sallamak istiyorum.
Tamam
Mantıklı sallamak.
Berabere bitirebiliriz.
Ya bunlar aslında zaten bambaşka bir şeylerin tanımı.
Bilmediğimiz bir konu ya, ben mantıklı sallamak istiyorum.
Evet.
3. Yok. Çevirmeyeceğiz mi?
Şık yazdık zaten de ben şeyi merak ediyorum. Doğru mu yazdım?
Onları bak söyleyeceğim.
Tamam.
Neyse.
Döndürün ya zaten.
Evet.
3, 2, 1, 5.
Aynı yapmışsınız.
Aynen.
Hayır, cevap B.
Hocam, zaten
Ben B yapmıştım.
Şimdi meyve suyundaki kaba parçacıkların ayrılması işlemi aslında ayrılması separasyon işlemi. Deaerasyon dediğimiz B şıkkıydı. Meyve eti parçacıkları arasındaki havanın uzaklaştırılması için yaptığımız işlem.
Çıkaramaz.
Bir de arkadaşlar C'de demişiz ki meyve suyundaki enzimlerin inaktivite edilmesi ve mikroorganizmaların öldürülmesi.
Oradan çıkmaz.
Aslında bunu biliyoruz ama şimdi söyleyince aklınıza gelir pastörizasyon. Bu da pastörizasyonun sonu da arkadaşlar ısıtılma sonucu buharlaşma yoluyla bir şey uzaklaştırıyoruz. Bu da evaporasyondu. Yani aslında biraz bilgilendirici.
Evaporasyonu sorsaydınız çıkartırdık.
Evet hocam.
Evet, çıkartırdınız, o yüzden <laughs> böyle sordum.
Onu çıkartırdık. Hocam bir şey soracağım da daha oynamaya gerek var mı?
<laughs>
4 fark.
Şu an bizi izleyen
Yani biz bu soruları hazırladık Tuğrul'cum. Emek verdik.
Ha tamam.
takipçiler için bilgilendirme amaçlı
Belki sınavda çıkar, boş ver.
Tamam hocam.
yaratıyoruz.
Yok daha gerek kalmadı o yüzden söyledim.
Bak görüyor musun işte bir şey diyemiyoruz.
Ümit bir cevap
Bak
Yok
vermek ister misin canım?
Hocam ilk turu biz kazandık
hayır ben
beni şu an
zaten.
sadece şey için hani matematiksel olarak
cevapsız bırakıyorsun.
İlk turda bir farkla şansa bitti
yani
Biz onların parası gitmesin diye
yani.
Yani.
yaptık. Şartlar eşitlensin
ha
İşte bu.
diye.
Söylemeyelim dedik ama
Hocam siz ısmarlamak
Zorladılar bizi.
Aa.
istediğinizi söyleseydiniz biz şey yapardık.
yani dostluk kazansın dedik şimdi.
Tabii tabii.
Ama
Kesinlikle kanka çıkmasın
Tabii tabii.
onlar şans diyorlar hocam.
arada.
Bence yaptıkları çok
yani
Ya olsun arkadaşlar.
yanlış.
Başlayalım.
Ne yaptığımız yanlış anlatsana biraz.
Atılacak tohum miktarı oluklu makara etken yüzeyi arttırılıp azaltılarak veya makara devri değiştirilerek ayarlanabilir. A doğru, B yanlış.
Bir daha alabilir miyim?
Evet o kalemi çıkartmam gerek kalırsa.
Bunu da açıkladım bir önceki turlarda aslında ama.
Bir daha almayalım değil mi? Şey.
Duymadım.
ben kalemi kapatayım yavaş.
Atılacak tohum miktarı oluklu makara etken yüzeyi arttırılıp azaltılarak veya makara devri değiştirilerek ayarlanabilir. A doğru, B yanlış.
Aa, çok düşünmeyin bence.
3, 2, 1.
Oyun.
Evet.
Bravo takım. Cevap doğru. Açıkladım ya oluklu makaralarda.
5 hocam 5 mi oldu fark?
Orada da yanlış yapmıştık çünkü.
Salladık hocam o yüzden oldu biraz.
En azından yani biz bir farkla yenilmiştik.
İşte ben de onu diyorum ya, avaraj bir şey getirme ama.
Tur atacağız hocam.
Ya yenmek yenmektir. 1-5 farkı yok. Sonuçta biz artı biriz.
Var hocam.
Hocam yani
Sonuç olarak eşitiz.
Siz de artı bir olacaksınız.
Evet.
Biz gönülleri kırılmasın, sevinsinler dedik arkadaşlarımıza.
hocam hüsran oldu biraz bu sonuç.
Arkadaşlar nasıl anlamadınız ya?
Ayıp.
Resmen şu an öylesine cevaplıyoruz yani. Maksat şey olsun diye.
Yani hocam hiç öyle gelmedi bana ya.
Gene kazanıyor benim ekibim. Yani.
Neyse tamam onlar şey desinler.
Evet, son iki sorumuz zaten. Aşağıdakilerden hangisi meyve sınıflandırma standartlarından biri değildir? A. Kaliteye göre sınıflandırma. B. Boyutlara göre sınıflandırma. C. Ağırlığına göre sınıflandırma. D. Taşıma şekline göre sınıflandırma.
Meyve sınıflandırma standartlarından biri değildir.
Hemen son soruyu alayım.
Sanki.
Kalite, boyut, ağırlık, taşıma şekli.
Bence de
Evet, bana bu geldi.
Bu gibi geldi. Ama bunu söyleyelim. Bu dursun.
Bence de.
Tamam.
Evet, 3, 2, 1.
2, 1.
Hocam hep geç kalmaları hala bitmiş yok.
C.
Hocam U yapmışlar.
Hocam orada biz şıkları eledik.
Hocam
C bu.
İkisi de
<laughs> C.
İkisi de yanlış zaten.
yanlış galiba.
Evet arkadaşlar. Taşıma şekline göre sınıflandırmıyoruz.
Evet, hemen son sorumuzu
yani hangi
İlke dediğim şık doğru.
da okuyup bitirelim arkadaşlar.
şıktı hocam?
Bana C geliyor.
B.
Ekim makinelerinde tarla son dönüşlerinde sıralar arası mesafenin sabit kalmasını sağlayan ayar hangisidir? A. Ekim norm ayarı, B. Paralellik ayarı, C. Çizek ayarı, D. Derinlik ayarı.
Ben soruyu bitirdim.
O kadar hızlı okuyor ki.
Bence bunu biraz daha hızlı cevaplayabilirsiniz yani.
Öbür adını
Biraz
Anladınız mı?
yazmışsınız şaşırtmak için de.
gösterelim ya.
3, 2, 1.
Farklı.
Ya.
Alt.
Hocam bir soruyu tam duyamadık bir de
Hocam markör demek
Biraz
salladılar.
yerine <laughs>
sallamışlar.
Hocam, hocam bu sefer 6 oldu.
çizek demişsiniz.
6.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Dostluk mu kazandı?
Öyle oldu diyelim.
Öyle oldu.
Hocam çok dostluk gibi olmadı bu ama
Evet.
Evet.
yani kusura bakmayın.
Çok ezici bir
Yani biz öndeyiz de sallamadık gibi oldu biraz sanki,
Ezici bir.
Bir de markör demeyip çizek demesi bizim
öyle değil mi?
Biraz 2014 Brezilya durumuna düştük.
beyefendi.
Evet hocam biraz.
O üzücü oldu.
Neyse, teşekkür ederiz arkadaşlar.
takımı alkışlamak istiyorum.
Ben herkese alkışlıyorum. Tebrikler arkadaşlar.
Karşı takıma da bir alkış.
Evet.
<laughs> Bir tek zorunda.
Doğru yerde alkışlıyoruz. Sorular ne oluyor böyle? Arkadaşlar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Evet. Güzel bir video oldu.
Teşekkür ederiz hocam.
Kendimize iyi bakalım.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.